Kamuoyuna saygılarımla, sevgilerimle. Bildiğiniz üzere geçen hafta ayın yedisi cumartesi günü halk arasında büyük bir infiale neden olan Sezen Güler'in cinayet gibi bir kazaya kurban gitmesi ve ardından katili Ali Güler'in tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılması bizi çok yaralamıştır. Bundan dolayı yanımızda olan, cenazemize katılan, desteğini bize bildiren, bize destek olan eş, dost, akraba, tanıdık tanımadık herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben merhume Sezen Güler'in en büyük abisi Mikail Güler. Kardeşime çarpan ailenin de soyadı Güler. Bir akrabalığımız yoktur. Özellikle bunu bilmenizi istiyorum. Bizi derinden yaralayan tutuksuz yargılama süreci, süreci yöneten Sayın Savcı ve kazaya sebep olan Ali Güler'in babası Necmettin Güler'in ifadelerine ulaştım. İfadelerde öyle şeyler söylemişler ki neredeyse bizi suçlu duruma düşürecekler. Ben size buradan gerçeği tüm çıplaklığıyla söylemek istiyorum. Sizin vicdanınıza sunuyorum. Ali Güler'in ilk ifadesinde iki duble alkol aldığını, akşam içtiğini, evine dönerken trafik kurallarına uyarak, hız limitlerine uyarak seyir halindeyken kardeşime çarptığını, sağda durduğunu, telefonun şarjı olmadığı için devam ettiğini söylemiş. Oysa kamera görüntülerinde bunların tamamı asılsızdır. Aşırı yüksek bir hız ve emniyetin raporunda belirtilen promil dere- derecesi son derece yüksek olan Ali Güler'in yayaya çarptığının kuvvetle muhtemel farkında bile değil. İzlediğimiz görüntüler bize bunu söylüyor. Ben Mikail Güler olarak, merhume Sezen Güler'in abisi olarak bu işin peşini bırakmayacağımı, adalet aradığımızı, hakkımızı savunmak istediğimizi tüm kamuoyuna sevgilerimle, saygılarımla bildirmek istiyorum. Yanımızda olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Çevre insanından aldığımız duyumlara göre biz de Arsuzluyuz, biz de o çevrenin insanıyız. Doğma büyüme Arsuzlu olduğumuz için. Takdir edersiniz ki çevre insanından aldığımız duyumlara göre Çarpanın ailesiyle uzlaştığımız, anlaşmaya vardığımız, şikayetimizi geri çektiğimiz gibi söylentiler dolaşıyor. Bunlar tamamen asılsızdır. Biz Güler ailesi olarak Sezen Güler'in, kardeşimizin hakkını hukuki yollarla savunma peşindeyiz, adalet peşindeyiz. Üç çocuk annesi kardeşim büyük bir çaba sarf ederek, fedakarlık yaparak çocuklarına kol kanat germeye çalıştığından, sabahın beşinde işine gitmesi gerekirken, bu feci trafik kazasında cinayet gibi kazaya kurban gitmesi ve çarpanın tutuksuz yargılanması bizi derinden üzmüştür. Yetim kalan üç çocuk sahipsiz kalmasın ve biz bunu kesinlikle sahipsiz bırakmayacağız. Ayrıca bu kızın sahipsiz olduğunu, merhumenin sahipsiz olduğunu kimse düşünmesin. Ben abisi Mikail Güler olarak ve kardeşlerim olarak hakkını gücümüz yettiğince hukuki yollarla almaya çalışacağız. Kesinlikle bir uzlaşma söz konusu değildir. Rahmetli babamız olmadığından işte sahipsiz kaldığı düşüncesine kimse kapılmasın. Hiç kimse sahipsiz değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti Hukuk Devleti. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Ben bunun inancındayım. Adaletimize güveniyorum. Bu cinayet gibi kazanın olduğu gün yerel medyanın bazıları haberlerini yazdı, olanı yazdı. Fakat ne hikmettir ki iki üç saat sonra yayından kaldırdılar. Düzeltmeye gittiler. Ben bunların sebebini çok merak ediyorum. Kişisel merakım. Neden haber yaptınız? Neden geri çektiniz? Ben bunu merak ediyorum. Buyurun köşenizde, sayfanızda, kanalınızda bunu bana açıklayın lütfen.
Ben rahmetli Sezen Güler'in kız kardeşi Erçin Işık. Ablamı kaybettiğim için o kadar üzgünüm ki. Aslında konuşacak halim yok. Ama ablamın ne kadar dürüst, ne kadar ahlaklı bir kadın, çocuklarına ne kadar bağlı bir anne olduğunu herkes bilsin istedim. Benim ablam çocukları için gecesini gündüzüne kattı. Hiçbir zaman hiçbir şeye şikayet etmedi. Hak mı? Sabahın beş buçuğunda bomboş bir yolda
Sürat tanıması.
yüz metre fırlatacak şekilde vurmak kaza değil cinayettir.
Hak mı benim ablama? Çocuklarına simit ekmek almışken hayattan çok şey bekliyordu. Çok hayalleri vardı. Hepsini ezdi, hepsini yıktılar. Günah değil mi ablama? Çocuklarına günah değil mi? Şimdi bizim içimiz yanıyor. Ne olur anlayın bizi. Gerçekten içimiz yanıyor. Benim ablam böyle ölmeyi hak etmedi. Lütfen sesimizi duyun. Lütfen.